Geldi benim tren. Bayağı bir old school ya. İkinci sınıf tren. Böyle. Bu arada bileti 16.4 euroya aldım arkadaşlar. Onu da ekleyeyim. 16.4 euro. 3 saat yol sürecek. Fena değil. Kabul edilebilir yani. Hadi yolumuz açık olsun. Artık varınca haberleşiriz. Zaten vardığında da hava karanlık olacak. Böyle ikinci sınıf. Var mı priz miriz? Çöp var. Priz miriz hiçbir şey yok. Elektrik yok. Olsun. Power bank'imiz yeter. Hadi bay bay. Evet beyler bayanlar, Ventimiglia'ya geldim. Kamerayı çok çıkartmıyorum. Ufak bir yer. Gören olursa gece, yani eğer işi olanlar olursa gece alırlar abi. <laughs> Sanmıyorum da. Neyse işte şu anda gidip sahilde çadır atacağım. Böyle ufacık bir yer abi. İncin top oynuyor. Böyle bir göçmen tayfa biraz fazla gibi. Göçmen tayfanın fazla olduğu yerlerde biraz dikkat etmek gerekiyor abi. Yani o yüzden kamerayı biraz saklamaya çalışıyorum falan. Böyle. Hadi artık sabah haber veririm size. İyi geceler dostlar. Hadi seviyorum sizi. Günaydın dostlar.
Grazie, grazie, pure a te, saluto.
Böyle bir yerde attım çadırı. Gece kaldım.
Esatto, quello è importante.
Bayağı da uyudum yani.
Saluto le ragazze allora.
İyiydi yani, sıkıntı olmadı.
Va bene?
Sahil işte burası.
Ciao.
Sağımda da beton var.
Mandalo quando soldi.
Burada böyle uyudum. Şimdi toparlanıp bilmiyorum ne yapacağım. Bir karnımı doyururum. Sonra duruma göre bakacağız. Hadi bakalım. Evet, bir gece daha İtalya sahillerinde uyuduk uyandık. Arkadaşlar bulunduğum kasaba böyle bir yer işte. İnanılmaz tatlı bir yer ya. Bizim böyle Balıkesir Akçay gibi bir yer. Körfezi bile var, dağları bile aynı. Bak arkalar böyle full dağ. Burası böyle Fransa ile İtalya'nın son sınır kasabası.
Bu kasabadan sonra Fransa başlıyor. Zaten bildiğim kadarıyla şu ileride gördüğünüz beyazlık orası Fransa. Abi çok chill, çok relax bir yer ya. <laughs> Bak güvenlik kamerası balkonda, yaşlı teyze. Bayıldım buraya ya. Allah yaşanır burada. Abi çok chill bir yer ya. Baksana eve. Bu arada hava 18-19 derece falan yüzülür yani. Hani bak şu kıyıda isteyen yüzebilir çok rahat. Ama İtalyanlar da bizim gibi. Mesela Almanlar ya da Norveçler gelse direkt suya atlar burada. O tatile geldik diye. Ama tabii İtalyanlar için herhalde yüzme sezonu yazın. Bizim gibi yani. Adam kışın Türkiye'ye geliyor Almanya'dan. Şey sanıyor işte. Denize girilir sanıyor. <laughs> Sonra girip yüzüyor. <laughs> Ama burada da öyle bir şey yok. Bak buraya böyle kum saha yapmışlar futbol için. Futbol mu deniyor? Kumdaki futbola. Futbol denmiyor galiba. Neyse işte. Öyle bir yer yapmışlar. Güzel yani. Burada Nehir Reis var. Dün gece buraya kamp atsam mı diye düşündüm de iyi ki atmamışım. Çok insan varmış zaten sabahta. Abi çok güzel kasaba be. Şuraya baksana. Tarihi bölgesi de şurada. Böyle. Cennet gibi bir yer ya. O dağlarda hala kar var şu arkada. İnanılmaz bir yer. Ya bu İtalya'ya abi aşık olmamak elde değil ya. Kafayı yedirtecek bu ülke bana. Ben hiçbir ülke hakkında mesela Almanya'yı pek sevmem yani. Hani gezmeyi sevmem. Yaşaması ayrı bir konu. Onu beni ilgilendirmiyor. Ben hiç yaşamayı düşünmedim ama yani çok farklı bir yer İtalya ya. Baksana. Umarım önümüzdeki günlerde haksız çıkmam arkadaşlar. Unutmayın, her ülkenin %99 oranında ufak kasabaları büyük yerlerden daha güvenlidir. Yani bu çok net. Hem ucuzdur hem güvenlidir. Bunu unutmayın. Ama böyle hani ufak çeteleşmelerin olduğu ufak kasabalar varsa onlarla ilgili bir şey diyemem. Ama benim bugüne kadarki deneyimlerim, duyduklarım vesaire %99 oranında arkadaşlar durum böyle yani. Haberiniz olsun. O yüzden ufak yerleri gezmek hem genelde daha keyiflidir, hem de daha ucuzdur, hem de daha güvenlidir. Unutmayın. Çünkü oranın kültürünü daha iyi gözlemleme şansınız olur. Burada seçimler var galiba. O imza falan topluyorlar. İlginç.
Sonra ileride pazar var. <laughs> Bir kaos ortam var yani. Ortam iyi. Bak burada pazar var böyle. Lan girsem bir çantayla, hadi girdim. O pizzacılar. Bak bu bayağı ünlü burada da. Böyle boydan boya taze sebze meyve. Çok tatlı bir yer ya. Ben galiba İtalya taşınacağım. <laughs> Bak şurada makarna satıyorlar. Bu dayı peynirci dayı. Tam aynı mantık ya bizimkiyle. Çok iyi yani. Bir de bugün cumartesi, ortalık bayağı karışık. Ekonomi dönüyor ya. Bunların da vergi verdiğini sanmıyorum ama. Baksana böyle boydan boya pazar var. Herhalde bugün pazar günü. Ha böyle herkesin yanında bir tane süs köpeği var. Onsuz olmuyor. Buranın nüfusu arkadaşlar sadece 25 bin ve kalabalığa bakar mısınız? Ama burada şöyle bir şey de var. Az önce iki tane araba gördüm. İkisi de Monaco'dan geliyordu. Biri zaten Porsche'tu, diğerinde ne olduğu belli değil. Fransa'dan ve Monaco'dan özellikle insanlar buraya ucuza alışverişe geliyorlar anladığım kadarıyla. O yüzden de buranın pazarı, yani cumartesi günleri herhalde böyle bir pazar ortamı oluyor. O yüzden bayağı bir hareketli oluyor yani. Öyle düşünüyorum. Bence teması bu bugünün. Özellikle Monaco'dan gelen ultra zenginler, zaten ultra zengin ülkesi. Sadece zenginler girebiliyor gibi bir şey. Biz de gireceğiz ama zengin değiliz. Gönlümüz zengin. Kankiler şu an otostopa başladım. Monako yazdım. Dünyanın en pahalı ülkesine gideceğiz gidebilirsek. Bak böyle yazdık işte. Buradan insanlar geçip gidiyor Monaco'ya doğru. Kimisi gidiyor, kimisi buradan ayrılıyor, kimisi dönüyor, sağa dönüyor, sola dönüyor falan. Neyse hadi binersem eğer haber veririm size. Hadi bakalım. Yaklaşık bir 45 dakikalık yol falan buradan. Eğer oraya varabilirsem bugün 21. ülkem olacak. Çünkü kendisi bağımsız bir ülke.
Bak bunun plaka bile belli değil. Askeriymiş plaka. Ha bak bu askeri plaka. Böyle yani. Hadi bakalım bekliyoruz. <laughs> İtalya'da bu arada yasa olarak otostop çekmek yasak. Eğer birileri bizi selam durursa şaşırmam yani. Bak hala aynı yerdeyim ama size göstermek istediğim bir şey var abi. Arabaların modelleri yani. İnanılmaz zengin bir bölge burası ya. Baksana bak arabalara bak şimdi. Aa, Monaco. Bura neden yok? Yok. Abi arabaların böyle onda biri falan ultra zengin ara, milyonluk araçlar yani. Birazdan yine gelir bir sürü. Zaten Merso gitti Merso. Hemen arkalarından Porsche geliyor. Yine Monaco plakalı. Böyle yani ilginç. Bu neymiş? Bu sosyal bilmem ne. Monaco. Monaco. Bir tane Monaco plakalı ucuz araba görmedim. Bak bunlar İtalya, İtalya plaka, İtalya plaka, İtalya plaka, bu Fransa plaka, Renault. Bu da İtalya plaka. Şimdi bir tane BMW geldi. İtalya plaka BMW geldi. Kamyon geldi. Bak bekleyin daha neler gelecek. Bak arkadan bir beyaz Merso daha geliyor. Böyle yani abi. İnanılmaz bak. Bak bu da Monaco. Bütün Monaco'lar pahalı araçlar abi. Ama Monaco'luların hiçbiri, yani Monaco'lular beni gördüğü zaman abi Monakolu değilmiş gibi davranıyor. <laughs> Sanki Monaco'ya gitmiyorlarmış gibi. Bak arkada bir tane daha Porsche var. O da muhtemelen Monaco plaka. Monaco. Bu İtalya plakaymış. Bu Tesla'ymış ya. Porsche değilmiş. Böyle abi inanılmaz araçlar var. Yani burada 10 dakika bekle inanılmaz araçlar görüyorsun. Çok ilginç. <laughs> Bu efsane araç. Fiat bu. Böyle. <laughs> Bu da İtalya. Fransa. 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 Şu arkadaki neymiş? Renault. İtalya plaka. Böyle yani.
Renault bayağı da kullanılıyor İtalya'da ya. Yani doğal olarak. Kimse durmuyor abi ya. Kimse durmuyor. Ben de trenle gideceğim. Tren ucuz diye trenle gideceğim. Şimdi gidip fiyat miyat öğreneceğim. Ucuzdur herhalde yani, öyle düşünüyorum. Ondan önce de beleş tuvalet var buradaki merkez pazar yerinde. Orayı falan kullanırım. Buradan da hiç ayrılasım yok, böyle sahile kamp atıp günlerce yaşasım var. Çok tatlı bir kasaba. Ama gideceğim kasabalar da öyle yani. O yüzden durum bu şekilde. Hadi bakalım. Trende mi haber veririm artık bilmiyorum ama böyle. Baksana hava mis gibi abi. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Tam böyle bu hırka artı çantalarla bile terletmeyecek şekilde. Böyle çok güzel ya. Sokaklar, mokaklar, hava. Bak arabalara bak. Bu da mesela yine Porsche. Her yer abi inanılmaz lüks arabalar. Bunların çoğu bu Monako bölgesinden geliyor. Monaco'yu zengin yapan şey de kumar ve turizm abi. Bunlar da muhtemelen kumarla alakalı işler yürüten insanların araçları. İnanılmaz zenginler yani. Bak şurada da gelateria var. Yani dondurmacı demek oluyor. Hadi buradan da biraz yemek alalım. Hello. Can I take two slices of pizza? And can I pay by card? Okay.
Grazie. Grazie. Ciao, buona giornata e tanti auguri. Voilà.
Grazie. Böyle iki dilim pizza aldım. Az önce iki dilim büyük pizzaya, büyük değil de küçük pizzaya 3 euro vermiştim. Yok. 3.40 mı ne vermiştim? Şimdi de işte 5 euro verdim. Ya kabul edilebilir yani, normal bir fiyat. Bir öğün yemek 5 euro gayet normal yani. Hadi tren istasyonu da burada yine. Allah güvercin ölmüş ya. Kedi de yok ki, nasıl alıyorlar. Abi tren varmış, her dakika var. Bir de 4.90 euroymuş yani, ucuzmuş. Şimdi 4.90 aldım bak bileti buradan. Şimdi 3 numaralı perona gideceğim. Anladığım kadarıyla Cannes, işte Cannes, ayrı nasıl diyorlar bilmiyorum ama hani bu film festivalinin olduğu yer var ya. Oraya giden trenle aynı tren anladığım kadarıyla. Ona atlayıp gideceğiz. Böyle yani.